Merhaba arkadaşlar, bu haftaki dersimizde dalga görselini kullanarak bir dalga efekti vereceğiz görselimize. Çok kolay ve kısa bir video olacak. O zaman hemen videomuza geçelim. Ben pek fazla konuşmayacağım. Yaptığım işlemleri takip ederseniz sizler de çok kolay yapabilirsiniz. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimiz bu kadardı. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir yapımı var. Dersi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.